Toplaması o, toplaması.
O sıcakta nasıl toplanıyor?
Toplayıverdim çocuğu da şöyle iki ay çekmiş. O şey, ne onun adı? Uyuz etti, kaşıntı etti bana.
Aynen.
Zor toplaması.
Ama sen nereden gidiyorsun? He?
He.
Biraz biraz daha ver, yerden duruyor sana.
Nerede abi?
Oradan bu abi.
Vermedin mi? Oğlum ben sana bir şey soracağım. Bir kadın var oradan doğulu kürt bir kadın. Tanıyor musun? Kafadan kadın işte.
Böyle görünmüyor. Tam hafif şey. Topallıyor.
Çok şey sohbet değil de daha kalıyor. Kulağı yok bunun, kulağı da.
Ha.
O kadın kim bilmiyorum bak benim kocam Leyla'da. Ben Kirazlıyım.
Ha. E görürüz onu kadını.
Şöyle şöyle topallıydı şeyde.
Bayan, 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 bayan
Güzel bahane arıyor güzel. Tanıdın beni değil mi?
It's crazy how they watch a young nigga go move. It's crazy worry about yourself, nigga, make a move. You steady watching all the winners. On the gang, smash a Rari, so I hop so move. It's crazy how they watch a young nigga go move. It's crazy worry about yourself, nigga, make a move. You steady watching all the
Bunları öpsene.
Alo.
Andre arkanızdan sövdü.
Ya bu, bu şarkı kim amına amına? Ne ne? Hı. Ben bu şarkıyı niye kapayamıyorum amına?
Andrev çekersin. Öldü Andrev. Andrev aman ya.
Andre kesince setim benim mi?
Öldü la adam be.
O Andrev'den beleş set alıyoruz yine. Andre bana onu vereceğine kumar yapsana amına. Onu ver repleyeyim ben.
Ha, video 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 indir kanka video. Mikini kapatıp hemen kapatalım. <laughs> Kes. Kill mi lan bu? Kill kill. De sen setleri alamazsın öyle kanka. Adamın hız gücü yok kanka. Adamın adamın hız gücü yok o yüzden. Bırakma. Hız gücü yok. Alır. Kendimi çok sıkıyorum ya. Yok. Mute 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 mute. Ha mute doğru.
Arkadaşlar bugün AndrewPvP bana kumar yapıyor. Dedim Andre ben set katlayamıyorum sen katla. Dedim bak ben oynayamıyorum. Her girdiğimde halde ölüyorum. Çat öldüm. Çat öldüm. Andre de dedi tamam abi. Sen yeter ki iste abi. Dedi bana set katlayacak. Şimdi tek setle otuz beş tane set keseceğini iddia ediyor.
Oha adam can çekişiyor, ateş yok arkadaşlar. Evet evet. Oo, aa güzel oturdun ama. Şimdi tek geliyor ve video kapanıyor. Aga be. Şimdi Andrev,
Andre harbi ölsen ne yapacaksın? Videoyu koyacağım mı?
şimdi Andrev onu duvar bloğuna alacak. Teki alacak Andrev onu. Öldü tamam. Hadi Andrev teki al.
Evet adam öldü.
Lafımı çevirme Andrev hadi. Ya o ben saymıyorum ki bunu. Hadi ilk setiniz hayırlı olsun. Onu replem, replemem gerekiyor mu? Hı. Girdin mi? Tamam gir gir.
Kas kaskın lirası kaç? Oh, iyi. Para lazım para.
Oğlum izledim izledim Antrev'in ölüşünü izleyeceğim.
Tamam.
Antrev'i kudurtacağım şimdi bak gör.
Okey. Yok yok kudurtma kanka. Çocuk ben kumar yapıyordur.
Çocuk videoda şu an.
Kudurtayım da daha hiç video çıkartmam. Nick'in ne Nick'in?
Meyve çocukta da.
Nick'e bak ama.
Böyle Kumar P V P mi olur? Onun
Sıfır hayal gücü.
Aha titanyum set. Titanyum set.
Şimdi havada tek alınışı izleyin beyler.
Altın sen mi kırdın?
Adam havada bile tek alıyor amına koyayım, böyle bir şey yok.
Okay.
Hile oğlum bu.
hile. Hile lan bu.
<laughs> Öldü amına. Çıktı çıkıyor oğlum çocuk çıkıyor.
Her iddia, her iddia sana girelim ki bu Andrev kazanacak böyle.
Çocuk oradan çıkarsa görürsün.
Öldü la.
Bu de bu deli her her
Ha çıkamıyor çocuk. Pot alıyor.
İçine gir Andre.
türlü varım ki
Gir
Andre bence
Andrev kazanacak.
içine çocuğun içine girsene.
içine gir.
Gir içine.
Enişliyor, enişliyor. Mala mı?
Like'sı var mıydı?
Ya sesini kırma kırma.
Kır lan kır amına.
Lan Ömer sesleri kapatacaksın artık.
Kanka iki kapalı zaten duymuyorlar. Sana gidelim.
Andrev kesiyor abi. Andrev kesiyor.
Bu sessiz mi video atıyor?
Benim sesim gidiyor sadece.
Ses.
Aynen.
Yeni kapattı mı?
Senin
İç iç iç. İç Andre.
Kendi sesini mi kapatmış sadece?
Yok.
Andre.
Andrev'de sıkıntı varmış herhalde.
Andre hiç çok
Videoda tek onun sesi gitmiyormuş.
Boşa bak. Hayatımda daha büyük boş görmemiştim. Of oğlum hile lan bu.
Oğlum çok üç buçuk blok vuruyor amına koyayım ya.
Kapat lan hileyi. Sen utanmıyor musun lan milletin hakkını yemeye?
saydı ha.
<laughs> Ay, üç kuarda da şey aldım. T F.
Cımbız, cımbız Kumar T V.
Yani videoda de ki bunu.
Ban sebebi değil ban.
Oha oğlum.
Oha şaha bak amına koyayım. Andre P V P ile şahlandınız.
Oğlum bu çocuk hile amına. Şuna ha, tamam. İyiymiş.
Kanka böyle bir eğim bulamazsın amına koyayım ya.
Cımbız Kumar.
Kim bu
Cımbız
Ben benim
amına?
Kumar P V P'den
yeni mouse'um gelsin bak benim yeni mouse'um gelsin Antrev dokunuyor mu? Bak dur yaz bana.
Ne aldın sen?
siktir git.
Logitech yok.
Umarım C C C almamışsın.
Rampage, Rampage aldım.
İncikata.
Rampage'in şeyini aldım ben de.
İncikata. Sen Andre'yi yine kesemez.
Kaça aldın?
yüz, yüz otuz mu ne?
Niye?
Neyse yüz elli diyeyim de daha şey olsun, daha stabil.
Andre ne yapıyorsun Andre?
Oğlum benim mouse bozuk. Hı.
Abi çocuk ne yapıyor ya? Yiğit baksana. Böyle bir şey mi var?
Hadi oğlum kes artık şunu ya.
Yiğit. Yiğit bir şey söyleyeceğim. Sen yeni mouse'un gelsin yine kesemez.
Yeni mouse'um gelsin hepiniz diz çöküyorsunuz.
Siktir git.
Ben böyle şey yapıyorum. Okulun bahçesindeyim tamam mı?
Makrosu var.
O, okulun bahçesindeyim diyorum. Diz çök diyorum böyle siz böyle.
Aa, ikinci titanyum setimiz hayırlı olsun.
Aa öldü lan.
A- Andre seti repliği mi lazım mı?
Lazım tabii.
Tamamdır gene.
Andre ben çıkıyorum kanka.
Baksana oğlum
Baki üç dolar. üç tane tam.
Hadi iyi, iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İyi geceler. Maksimum kazanç. Bak bak. Sikeyim olur.
üç dolar.
Dur hadi ya öyle amına koyayım bir şey izleteceğim Emir'e.
iki nokta sekiz M ne? Oğlum sen her yayın açtığında neden altı yüz K var? Çocuğun bir de benim Discord'a gelmiş diyor ki abi Yiğit abi beni dolandırdı. Öldü mü?
Kim o? Kim de diyor öyle?
Ya, M- Murcan, Murcan'ın kardeşi.
Sercan mı? Murcu'nun kardeşi Tercan.
Yok oğlum mal mısın Tercan değil. Başka.
Tercan ya. Siktir git. Harbi.
Tercan değil oğlum ya.
Ya Tercan ya.
Şey şey. Bekle Andre bekle.
Aha ne çıktı?
Andre şu şeyi oynayak ya. Bekle.
Oyuncak mı vardı?
Oynayacağım.
Bak bu kutuyu oyna.
Oğlum bende innal yok. Pa Paysa var yalnız.
PayPal bak bakıyorum. Atabiliyor musun?
Paysa atabiliyorsundur da. Nasıl çeksen?
E, artıya basıyorsun. Tutar gir buraya bir dolar basıyorsun. Oradan
Buy New Game'e miydi o?
evet.
Dur Minecraft'ı kapayım. Minecraft'ı kapayalım.
Buradan buradan kart. Ne seninki?
Paycell.
Faysal kart mı?
Hmm.
Tamam kart seçelim oradan.
Ekran paylaş.
Bu adam oğlum bu adamın kimse gelecek mi?
Ekranı.
Onu çok merak ediyorum.
At bana link. Linki at istedim.
That's that drop.
At, drop.
Tamam.
Hangisi bu mu amına koyayım ya?
Det, det, D A T.
B A T
Drop.
S yok mu? Evet.
Yok amına.
Amına koyayım söylerken dat D Dead diye oynanır söylenir amına koyayım.
Lan C S G O nokta net bul.
That's diye değil.
Başka siteye girdin, başka siteye girdin. Alo, alo.
C S G O net mi? Bu mu? Dat drop mu?
Onun altındaki.
Oğlum linki atsana direkt ya.
Oğlum onun altındaki.
Bu mu? Evet buymuş. Steam ile giriş mi yapacağız?
Giriş yap da alayım Steam'ine.
Aa, Wakeban'lı hesabı mı kur- gireyim yoksa başka hesap mı kurayım?
Ee, dene bakayım. Seçkin olmana gerek yok ama.
Hmm. Wakeban'la mı o hesap?
Oğlum Backbundle'ya nasıl item çekeceğim lan?
İşte on, onunla girmeyeyim değil mi? Bekle hesap kurayım.
Azıcık azıcık rahat ol.
Hı, evet tamam. Steam. Steam, Steam yazdım amına koyayım. Trendyol çıktı. Evet. Aa, yemin ederim Steam'de şey buldum.
Ne buldun?
Abi
Steam'ine açığını mı buldun?
yirmi bak yirmi yok üç invite'a yirmi T L Steam kodu veriyor.
Biz burada iki kişiyiz.
Telefondan yapıyorsun ama. Anladın mı demek istediğimi?
Boş o ya. Onlar gerçek değil.
Hopi de.
Onlar gerçek değil.
Yo ben yaptım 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 ben yaptım. Dur.
Ben hiçbirine inanmıyorum bu arada.
İşte
Benim ruhum çok güzel.
e-posta adresi, e-posta adresi.
Yeni hesap mı kuruyorsun ciddi ciddi ya?
Evet. Bekle ben.
Aldığına girsene.
Aldığımı da almadım ama yarın alacağım. Kart numarası son kullanma C V C. Kart numaranı söyle Yiğit.
Söyle oğlum.
elli bir elli yedi otuz sekiz kırk.
Benimkin, benimkini mi tutturuyor?
Hı hı.
Lan tutturma lan. Bırak lan kartını.
altmış altmış kırk yedi sıfır dört yüz seksen.
Oğlum nasıl biliyorsun lan? Savcılığa verelim.
<laughs> Evine tebligat geliyor. Kartım yere düştü.
Yarın evine tebligat gelir.
Kartım yere düştü. Kilo. Işık tutun lan. Aa, ışık tutun yere lan. Lan ışık tutun lan. Kartım yok kayboldu. Bekleyin ben geliyorum.
Teleport.
Profiline tıkla saçta.
Hı.
Abi sen şakasın ya. E siteyi aç, siteyi aç.
Hı.
Kaç dolar? Git pro envantere git. Envantere gidemez. Altayın.
Hı.
<laughs> Çekemiyorsun şunları. Göndere bas.
Önder bir dakika amına.
Abi takas mı var? Senin takası inmen lazım. E, şeye bas. E, Google'dan Steam'e geri gel. Steam'e geri gel. Em, şey bak Emir Beko yazıyor üstte siyah.
Ha.
Siyah beyaz. Yok yok.
Bu mu?
Ha o. Envantere gel orada.
Ha. Daha C S G O'yu da almadım bundan.
Almana gerek yok. Takas teklifleri. E, aşağı in. Kimler bana takas teklif gönderebilir? Diyor ki tamam. Arkadaşlar. Tam takas linkini kopyala. Hayır oluşturma. Kopyala kopyala kopyalamadım. Kopyala şunu.
Hı.
Gel şimdi göndere gel. Göndere tıkla. Belki atar bana. Seç onların hepsini.
Ya.
Hepsini seç. Belki dedim.
Hı.
Bir cash out.
Kaç oldu?
Cash out. Seç C S seç.
Kaydı.
Kaydet. Create. Create withdraw yaz. Oğlum şans ya. Amına koyayım senin. Şimdi beş dolarlık item seç soldan. En arka sıralara git bak.
Hı.
bire iki diyor sağda. Sağ Heh. En pahalı item ne kadarmış? Seç onu.
Bunu mu?
Ha.
beş
Seç, seç, seç.
Seçtim. Ay seçemiyorum.
Seç bir tanesini. Random.
Evet.
E, sağdan.
Kesebileceğine inanıyor musun? <laughs> Neredesin? Xfita. Zehir mi attı? Oğlum zehir atacağım bile bile niye adamın üstüne gidiyorsun? Sen ne atıyorsun kardeşim? Geldi. Değerini yok kadar var ya. Değerini yok ki yok varmış tamam. Uf uf. Uf siyah yok attı. Var oğlum değerine. A, A koyuyor şimdi.
Lan ok pus atmayı mı bilmiyorsun? Üf, oturttuğu zehre bak. Adam bütün potları aldı yerdeki. Diyorsun. Öldün amına. Aa sana pot attı. Çıkıyor. Oradan çıkarsa hayatın hatasını yapar. Bu yani. Daha bitmedi mi? Kaç dakikası var? Base yapacak kanka. Base yapacak. Ok salla. Ok salla base yapıyor. Salla oku salla oku. Kazman var mı? Salla ok. Orospu çocuğu ya. Kendi altından çıksana. Helal. Tek bir çıktı oradaki. Helal oğlum. Öldü zaten o oraya çıkan ya. Hız gücün var mı? Hız gücün var mı? Hız gücü işte. Kaskı patladı, kaskı patladı. Hız gücün var mı? Hız gücü? Yukarı çıktı, yukarı çıktı. Arkasındaki hala yok, takamamış, tamam. Kendine uslayamıyor. Geldim geldim. Aşağı atladı. Ateş direnci yok. Varmış. Tamam. G G. Ver rapliyim setleri. Setlerin hepsini versene. Hmm. Hmm. Orta bakası var. Ateş direnci yok. Sen de yok. <laughs> Geliyor yukarıdan geliyor. Of hadi çift A. A A A. Lan bir A koyamadın amına. Öldü artık öldü. Pot bas artık. Çünkü. Setinin canı var mı? Tamam. Bana kat dön değil mi yine?